Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden yeni görüntüleriyle geldi. Karizmatik oyuncumuz sette çekimlere hazırlık yaparken paylaşımlar yaptı ve muhteşem görüntüleri, en özel kareleri sizler için yepyeni videolar haline getirip sunuyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.